Oh be, sonunda sahile gideceğim. Kankamın bahsettiği sahil nerede acaba? Dur, çok acıktım, biraz yemek yiyeyim. Tüm paramı aldım gittim bak. altmış dört tane elmasım var. Neredeyse tüm param yani. Bayağı da para yani. Sahil ücretliymiş ama boş ver boş ver. Çok sıcak hava zaten ya. Güneşe bak, tam tepede resmen. Biraz sahilde şey yapalım ya. Sahil nerede? Buralarda bir yerde demişlerdi bana. Sahil nerede lan? E buralardaydı hani. Hiç kimse yoktu. Kimse yok. Buralarda kimse yok ki. Kankam beni mi kekledi acaba? Aa, biri var orada. Evet. Hayır, galiba tam şurası. Dur bir soracağım. Evet evet galiba bura. Baksana insanlar burada. Kaç kişi var? iki, dört kişi var toplam. Abi sana bir şey diyeceğim. Abi. Efendim kardeşim. Buradan yeni mi açıldı? Evet, ne oldu? E, çok az insan vardı o yüzden dedim. Kardeşim buraya girmek mi istiyorsun? Evet abi, buraya girmek istiyorum biliyorum. Biliyorum son zamanlarda havalar. Biliyorum kardeşim. Buraya girmek istiyorsan bana tam gönlünden ne koparsa ver işte. Oo, gönlünden ne koparsa. Tamam abi, vereyim. Şöyle vereceğim. Vereceğim mi kanka? Vereceğim vereceğim. Sana tüm paramı veriyorum lan. Ne? Evet. Heh. Oo, zengin oldum. Abi tabii. Bak seni çok sevdim çocuk. Al para. Senden para istemiyorum. Vallahi de. Vallahi. Vallahi abi senden var ya. Seni çok sevdim abi. Tamam ben giriyorum o zaman. Gir kardeşim. Adın neydi? Benim adım Ahmet abicim. Ahmet. Abicim mi? İşte Ahmet kardeşim. Neyse gireceğim sen. Gireceğim gireceğim. Uhu, pardon. Az kalsın üstünüze atlıyordum. Adınız ne? Benim adım Ayşe. Ayşe. Anlıyorum. Tamam. On... Bir dakika onu boğulacağım lan. Kardeşim ismin, ismin ne? Benim ismim, benim ismim Ahmet kardeşim. Ahmet mi? Ne oldu kardeşim, olamaz mı? Yani olur tabii de. Siz neden hep böyle bu yerlerdesiniz? Kardeşim diğer kısımlar derin biliyor musun? Tehlikeli diye gitmiyoruz. Tehlikeli diye mi? Evet kardeşim, tehlikeli diye biz onlara gitmiyoruz. Ha. Ama buralar da çok sıkıcı değil mi? Yani dediğin gibi sıkıcı ama derin diye hayatımız hayatımız daha önemli diye gitmiyoruz. Anladım kardeş kanka. Ben biraz gideceğim, biraz yüzeyim. <gasps> Oğlum ne oluyor?
Gerçekten derinmiş ha. Kardeşim dur, sakin ol. Ne oldu oğlum? Ben sakinim zaten. Oralara gitme bak. Oralar tehlikeli. Adın ne ki kanka senin kardeşim? Benim adım Abuzittin. Senin adın Abuzittin. Ha. Evet abi. Evet kardeşim, benim adım Abuzittin. Yanımdaki de benim doktorum. Adı ne? Adı Ahmet Doktor diye biliyorum. Ahmet Doktor mu? Yok be kardeşim, benim adım Mehmet Doktor. Kardeşim daha doktorun adını bilmiyorsun. Evet ya, benim adımı hep Ahmet Doktor diye karıştırıyor ama aslında ben Mehmet Doktorum. Vallahi pat üzgünüm ya doktor. Önemli değil ya. Senin şu an bir kafan ağrıyor mu? Lan ne oluyor? Yağmur başladı. Merak... Bir dakika. Merak etmeyin. Ne oldu? Bu yağmura baktım. Bu yağmur çok kısa sürecek. Birazdan biter. Anladım abi. Tamam o zaman eğlenceye devam. Oh be. Ama yağmur bitmesin. Bitsin bitsin. Tamam bitsin o zaman. Ana gerçekten de bitti. Telefondan mı baktın? Evet kardeşim. Ama ka- e, bir dakika. Islandım ama olsun. Abi. Abi. Efendim kardeşim. Sana bir şey diyeceğim. Ne diyeceksin kardeşim? Bura güzel bir yer yani. Tam deniz ya. Bir de bayağı şey yani. Buralara gidebiliyoruz değil mi yerlere? Evet kardeşim gidebiliyorsunuz ama ben gitmeyi tavsiye etmem. Abi bırak lan lama. Ay kardeşim tükürür. O benim lamam ya. Vurma merak etme. Ben de diyorum burada lamanın ne işi var? Bir de abi tam denizlik bir yer yani. Hiç kum yok. Evet kardeşim. Ben kumlu yer sevmiyorum. O yüzden yani böyle bir yerdeyim. Anladım abiciğim. Yani aslında güzel bir yer böyle. Tatlı yani. Böyle deniz kumlu mumlu bir yer. Evet kardeşim ama birazdan başka kişiler de gelecek. Ha. Anladım abi. O zaman dalalım. Oh. Ben biraz gidiyorum. Ne kadar güzel bir gör. Denizin altında olduğum için iç, içimden konuşuyorum da boğulacağımdır. Bayağı da nefes tutabiliyorum. Nereye gittim?
Kardeşim iyi misin? <coughs> İyiyim iyiyim. Sadece biraz nefesimi tutmakta zorlandım da. İn. Geliyorumdur. Adamlar doğru söylüyormuş. Gerçekten de tehlikeliymiş. Abi burada balık var. Denizdeyiz oğlum, ne sandın? Sen beni nasıl duydun? Ben anlayabiliyorum oğlum. Ben anlayabiliyorum kardeşim. Anladım abi. Pardon pardon pardon. Önemli değil. Of. Abi ayak sesleri duydum. Sen duydun mu? Ben de duydum. Şeylerdir ya, yeni gelen insanlar işte. Anladım abi. O abi yeni müşteri, pardon, yeni insanlar geldi. Gelir dedim oğlum ya. Güzel bir yer. Kaç kişi olmuş? iki, dört, beş, altı, yedi kişi olmuşum. dörtten yedi kişi. Bence hiç fena değil. Bence de abi. Neyse ben dalıyorum. İşte, işte kanka öyle ya. Dedikodu yapalım mı daha fazla? Kanka biraz yüzek sonra yaparız. Yuhu. Kanka bu gelen kim ya? Bilmiyorum. Tipsizin önde gideni. Bir şey mi dediniz? Yok be, ne diyeceğiz ayol? Tamam. Bu olsa da kurtulsak ya. Kardeşim biz seninle arkadaş olak mı? Neden kardeşim? Ben seni çok arkadaş olmak isterim de. Olur. O zaman benim adım... Benim, senin adın ne? Benim adım Burak Acar. Senin adın? Benim adım da Abuzittin. Anlıyorum. Tamam o zaman denizden sonra hmm, buluşalım mı? Olur. Evinin adresini verir misin? Ben veririm. beş bin üç yüz elli sokak. Anladım. Hatta ben sana kağıt da vereyim. Dur. Dur, tamam. Ah. Tamam. Dur dur. Bir dakika. Şu neden? Bismillah. Siz kimsiniz? Benim adım Ayşe. Bir tane daha Ayşe vardı. Kardeş. Kardeşim bu da mı şey? Evet evet bu da geçici. Tüm yağmurlar da geçici oluyor. Ama yağmurlu da denize girilmez şimdi, adam doğru. Kız doğru söylüyordu. Oğlum senin dediğin de hep oluyor. Ben senden biraz şüphelendim ama neyse. Bir dakika, en son şuna bakıyordum. Abicim sen kimsin? Ben mi? Bu köyün muhtarıyım. Bu arkandaki köy mü? Evet, ben bu köyün muhtarıyım. Adın ne? Adım da doğuştan olduğu üzere muhtar. Adın doğuştan muhtar. Evet kardeşim, adım doğuştan muhtardır. Gözlüğün de şekil. Tabii ki de gözlüğüm de şekildir. Köyüne bakabilir miyim? Tabii ki. Evlere girmek yasak herhalde. Yok be, kimse yok. Köye bak be. Değişikmiş.
Lan. Bak buğdaylar falan var. Bak bayraklar. Evden içine girmek serbest dedi. Bak sandık. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Kapat. Sandık olmaz. Belki adamın eşyası. Oğlum bir çıkamadım. <laughs> Köyü beğendim mi? Güzel köymüş. Ama tabii köyü alacak kadar param yok. O zaman denize giriş. Muhtar. Efendim. Buyur kardeşim. Köyü beğendin mi? Beğendim mi kanka? Beğendim kardeşim. Güzel köymüş. Umarım köyü satarsın. Yok ben ne satarım. Ama bir dakika. Biri denizde yüzmüyor. Neden olduğunu soracağım. Hey ablam. Ey abla. Sana bir şey diyeceğim. Efendim. Sizin adınız ne acaba? Benim adım Fakir. Doğuştan mı? Evet. Çünkü ailem hep fakirdi ve bana da fakir ismini koymayı koydular. Ha, üzüldüm lan. Peki neden denize girmediniz? Çünkü hiç param yok. Gerçekten mi? Evet. Abi, efendim kardeşim. Şu ablayı denize alsana. Parası, parası var mı? Ya abi adım, kızın ismi doğuştan fakir ya. Bir alıver. Hmm, olur kanka. Abla sana bir şey diyeceğim. Efendim. Bu buranın şunu görüyor musun? Şu adı. Şu adamı görüyor musun? Görüyorum kardeşim. Kardeşim zıplamaz mısın? Tamam tamam. O adamı görüyorsun ya. O seni bu denize bedavaya alacakmış. Ne? Gerçekten mi? Evet. Abla beni takip etmez misin? Heh pardon. Pardon. Bu denize seni bedavaya alacak. Ve ben de sana küçük bir hediye vermek istiyorum. Bir dakika ablam. Sana para vermek istiyorum. Bu kadar hem de. Oha. Hayatımda hiç bu kadar para görmemiştim. Teşekkür ederim. Önemli değil. Abi al tamam mı? Tamam. Yuhu. Oh be, denizde yüzmek ne ne güzel. Bakayım. Aa, ablayı almış. Ablam aldı mı? Aldı aldı. Hmm. Bak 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 fakire fakire bak ezik ya. Bu da tipsiz. Evet kanka, tipsizin önde gideni ya. Ya fakirlere kim yardım eder ya? Değil mi? Değil mi kanka ya? Ya fakir gitsin kendi halinde çöpleri karıştırsın, para bulsun yani. Yani kanka ya. Bu adam da zaten kanının önünde gidene. Yani. Kardeşim. He, efendim, efendim abi.
<laughs> Pardon. Efendim abi. Şu arkandaki kızlar var ya. Bu değildir herhalde değil mi abi? Yok o, o değil. Şu ikili grup sana bakın. He. Evet abi. Onlar senin hakkında konuşuyor. Ne diyor ki abi? Kötü bir şey demiyordur bence. Diyor ki insan fakire yardım eder zaten bu adam da geri, gerizekalının önünde gideni önünde gideni. Hii. Siz nasıl benim hakkımda öyle konuşursunuz? E konuşmadık ki. Sizi döverim. Aa, kardeşime vurma. Kardeşini istediğim gibi vururum. Adın ne lan senin? Adım Zeynep. otuz, otuz üç yaşındayım. Lan ismini sormadım. Bak vurma be. Bekle insan. Benim abimin kim olduğunu biliyor musun? Kim? Bobby on beş kırk beş. <laughs> Yok Kevin on beş kırk beş. Bekleyin lan siz burada. Bobby'yi çağırayım da görün. O benim ikizim. Aynı ben gibi. Anladınız? Anladık anladık. Bu şık yağlı kaşık. Siz göreceksiniz oğlum. Bobby size bir korkusu var ya. Poponuz neyse. Göreceksiniz lan siz. Kim lan benim ikizime bulaşan? İlk önce havayı bir düzeltelim. İşte tamam. Havayı sabah yaptım. Kardeşim ikili grup olduklarını söylemişti. Ve birisinin adı Ayşe, birisinin adı da Zeynep olduğunu söylemişti. Bakayım. Kardeş. Ka tamam tam ikili gruplar. Adın ne? Benim adım Ayşe. Senin adın ne? Benim adım da Zeynep. Sen Bobby misin? Ya bak yine kollarına takmış bir şeyler böyle Bobby gibi yapıyor. Siz benim ikizime mi bulaştınız? <gasps> O senin ikizin miydi? Evet. Ve cezası ağır olacak. Abi lütfen yapma, biz senin hayranınız. Hayran mayran dinlemem. Şimşek giyeceksiniz. Abi lütfen yapma. Lütfen. Yapacağım. İkizime bulaşmanın sonu ağırdır. Şimşek işlemiyor ha? Şimşek işlemiyor ha? Hmm. Şimşek işlemiyor. O zaman başka bir şey deneyeceğim. Hayvan herif nasıl kreatife geçtin? Bunu size soracak değilim. Ölüm sırası geldi. Diğerlerini güvenli bir yere taşıdım. Bunları da uçurdum gittiler. İşte ikizime bulaşanın sonu budur.